Gir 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 çabuk gir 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 gir.
Hadi geç Berat geç.
Çok soğukmuş dışarı, dondum ya.
Ben de dondum ya.
Bu Mart ayında bu kadar soğuk olur mu Berat?
Ellerim dondu dondu.
Ellerim dondu ya. Nasıl kar yağdı öyle ya?
Hadi üstümüzü çıkaralım.
Neyse hadi montlarınızı çıkarın. Salona gelin.
Gel bakalım.
Biraz salonda oyun oynayalım. Ondan sonra ısınalım. Hadi bakalım.
Olur. Baba biz bilgisayarda biraz oyun oynayabilir miyiz?
Bilgisayarda oyun oynamak istiyorsunuz.
Evet.
O zaman 15 dakika.
Yarım saat olmaz mı?
Olmaz. 15 dakika oynuyorsunuz. 16. dakikada bilgisayarı kapatıyorsunuz. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Bu kurala uymazsanız bilgisayarda bir daha oyun oyun yok, tamam mı?
Olur tamam.
Bilgisayar nerede?
Nasıl bilgisayar nerede?
Bu Berat? Oğlum bilgisayar nerede?
Sen kesin biz oyun oynamayalım diye sakladın ya.
Oğlum ben niye saklayayım? Bilgisayar nerede?
Buradaydı baba.
Oradaydı.
Senin bilgisayarın?
Sen şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum. Senin bilgisayarın nerede?
Berat koş Berat çabuk Berat.
Koş bakalım.
Çabuk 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 çabuk.
Koş koş koş.
Çabuk.
Buğra?
Baba benim bilgisayarım nerede?
Oğlum senin bilgisayarın nerede?
O da yok.
Oğlum evde hırsız mı var?
Olabilir.
Ha? Telefon?
Ha, telefon burada.
Telefon orada.
Ama bilgisayarlar yok baba.
Şarj cihazı? Diğer telefon?
Şarj cihazı burada da. Baba bilgisayarlar nerede?
Sadece iki bilgisayarı mı götürdü? Şarj cihazını niye götürmedi?
Baba niye böyle bir şey olsun ki ya?
Oğlum nerede bilgisayarlar?
Allah Allah. Berat bilgisayarlar nerede?
Oğlum bana şaka mı yapıyorsunuz? Bak şakası yok bu işin.
Sen mi bize şaka yapıyorsun asıl?
Oğlum bilgisayarlar önemli de içinde dosyalarımız var bir sürü.
Ya tamam olabilir de nerede bu bilgisayarlar?
Berat sen mi sakladın?
Ben saklamadım.
Doğru söyle bak.
Ben saklamadım.
Burası sen mi sakladın?
Ben de saklamadım.
Oğlum doğru söyleyin bak.
Ya ben saklamadım.
Berat.
Ben de saklamadım.
Bak vallahi diyorsun ama yemin ediyorsun ha.
Evet.
Çıkar parmağını.
Ha?
Sen sakladın.
Ben mi?
Evet.
Oğlum ben niye saklayayım iki tane bilgisayarı?
Saklamışsındır ya.
Oğlum nerede bilgisayarlar?
Baba yok. Gitmiş.
Oğlum nereye gitmiş ya?
<laughs> Bilmiyoruz baba.
Berat niye gülüyorsun?
Ben bilmiyorum.
Oğlum bilgisayar nerede?
Yok baba bilgisayar.
Vallahi siz sakladınız.
Biz saklamadık.
Yemin et.
Edemem.
Sakın!
Bir dakika dur. Yemin et.
Edemem.
Niye demezsin?
Çünkü sen sakladın.
Hayır ben saklamadım oğlum. Nerede bilgisayarlar?
Sen bizden saklıyorsun.
Burası sinirlen. Git telefonumu getir. Git. Polisi arayacağım, yürü.
Tamam getir. Berat gel getirelim Berat.
Yürü. Telefonu al gel çabuk.
Gel. Gel gel. Al baba telefon.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Oğlum nereden çıktı bilgisayarlar?
Biz saklamıştık.
Oğlum siz ne böyle bir şey yapıyorsunuz benim başıma? He?
<laughs>
He? Ödüm koptu ya. Berat tamam çakma şarjını bırak. Oğlum siz niye bana böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ne oldu?
He?
Korktun değil mi?
Ödüm koptu ya.
Hep siz mi bana şaka yapacaksınız?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Siz hangi ara sakladınız bunu?
Dışarı çıkmadan önce hani sen mutfağa gitmiştin ya.
Dur bir düşüneyim.
Berat şimdi biz dışarı çıkacağız ya. Eve geldiğimizde bir bakacağız ki laptoplar yok. Ama önce laptopları saklamamız lazım, tamam mı?
Tamam abi, o zaman cepte bu sakıyor.
Hadi Berat. Sen bunu tut Berat. Tut onları boş ver. Hadi gel gel gel. Benim odamdakini de saklayalım. Koş koş Berat çabuk, benim bilgisayarımı da alalım çabuk. Hadi gel. Birini koridordaki dolaba saklayacağız. Hadi çabuk çabuk çabuk. Berat vazgeçtim. İkisini birden bu dolaba saklayalım. Hadi hadi çabuk. Hadi şimdi salona girelim Berat, çabuk çabuk.
Ha, o zaman sakladınız.
Ya.
Siz niye böyle bir şey yaptınız?
Berat kaç, Berat çabuk ol Berat kaç.
Ha? Ha? Ben bir daha...
Berat çabuk ol.
Yo bir şey demeyeceğim, bir şey demeyeceğim.
Ne yapacaksın?
Ben bir daha sizin oyun oynamanıza izin verir miyim?
Verir miyim Berat? He? Siz gelip dersiniz bana Roblox oynayayım, Hello Neighbor oynayayım baba dersin Berat.
Verirsin tabii. İzin vereceksin ama.
İzin vermeyeceğim.
Niye?
Gülme. Ateş ve su oynayalım diyeceğim Berat.
Berat, babanın bilgisayarını bu sefer saklıyoruz ve vermiyoruz.
Evet.
Pişman olursunuz.
Niye?
Ben sizin bir daha asla oyun oynamanıza izin vermem.
Tamam verme, ben zaten 2 ay sonra oynayacağım.
İyi siz bilirsiniz. Bana bir daha böyle.
Peki o zaman ben geçiyorum bilgisayarı.
Getir bilgisayarımı.
Hayır.
Koy bilgisayarımı yerine. Böceğe bak ya. Bacak kadar boyuyla benim bilgisayarımı saklıyor. Bir de nazar boncuğu yapıştırmış üstüne. Allah aşkına her şeyin üstüne nazar boncuğu yapıştırmış. Ben gözlüğümün camlarına da yapıştırsaydın. Her yere nazar boncuğu yapıştırmış Berat ya.
Şurada da.
Her yere yapıştırmış. Şimdi ben size 15 dakika izin veriyorum oyun oynamanız için.
Tamam, tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ama bir daha bana böyle bir şaka yaparsanız asla izin vermem.